Yapılaşmaya izin yok. İlçe belediyesi kaçak yapıyla etkin bir şekilde mücadeleyi sürdürüyor. Bu kapsamda tespit edilen kaçak yapılar ekiplerce yıkıldı.
Kentsel dönüşüm çalışmalarında örnek projelere imza atan Meram Belediyesi, kaçak yapıyla da etkin bir şekilde mücadeleyi sürdürüyor. Ruhsat alınmadan başlanan yapılar, Meram Belediyesi Yapı Kontrol Müdürlüğü İnşaat Kontrol ekiplerince kontrol ediliyor ve inşaat ruhsatı olmayan su basman seviyesindeki yapılar encümen kararı gereği yıkılıyor. Kaçak yapıyla mücadele kapsamında Ali Ulvi Kurucu Mahallesi'nde bulunan kaçak yapılar geniş güvenlik önlemleri altında yıkıldı. Meram Belediyesi'nden yapılan açıklamada halkımızın ruhsatsız veya ruhsat, proje ve eklerine aykırı yapı yapmaktan kaçınmaları gerektiği, ruhsatlı binaların yapılmasına Meram Belediyesi'nce her türlü desteğin verilmekte olduğunun bilinmesi kamuoyuna önemle duyurulur. Belediyemize gelen şikayetler ve Yapı Kontrol Müdürlüğü ekiplerimizin rutin kontrolleri sonucu ruhsatsız olarak yapılan yapılar hakkında yapı tatil zaptıyla kanuni işlem yapılmaktadır. Yapı ruhsatı almadan yapılan ruhsatsız yapılar da yıkılmaktadır. Kanun ve mevzuata uygun olmayan yapılarla ilgili mücadelemiz kararlı bir şekilde devam edecektir denildi.